Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün somon ekmek yapacağım ama tam buğday unu, unuyla yapacağım. Burada ılık su var. Bir buçuk su bardağı, iki küp şeker bırakıyorum. Yarım paket yaş maya bırakacağım. Yarım paket yeterli gelecektir. Bir yemek kaşığı un bırakıyorum. Burada kabarmasını sağlıyorum. Üzerini kapatacağım. on dakika bekleyeceğim. Burada beş su bardağı buğday, tam buğday unu var. Mayamız da aktifleşti. Şimdi ortasına boşaltıyorum. Önce şöyle bir yavaş yavaş karıştıralım. Ekmekleri beyaz unla yapıyordum. Artık tam buğday ununa geçtim. Biraz rahatsızlandım. Tekrar biraz su ilave etmem gerekecek. Biraz ılık su ilave ettim. Çünkü tam buğday unu biraz daha fazla çekiyor suyu. Şimdi bir çay kaşığı kadar tuz ilave edeceğim. Tuzlu olsun istemiyorum. iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı güzel yumuşatıyor hamuru, çok güzel oluyor. Şimdi yoğurmaya geçeceğim.
Hamuru yoğurdum. Şimdi on beş dakika sonra katlayacağım. Yani bir saatin içinde üç kere katlayacağım. üç dört kere. Çünkü bu tam buğday unu çok zaten kabarmıyor. Katlayarak, e, bir, e, kabarmasını sağlayacağım pişerken. Onun için poşete geçirmiyorum. Şöyle bir, e, temiz havlu üzerine kapatıyorum. Bu yeterli gelecektir. on beş dakika sonra tekrar görüşürüz. on beş dakika oldu. Şöyle hafif bir katlayayım istiyorum. Çünkü bu tam buğday unu çok da yoğrulmuyor. Çok yapışıyor. Dediğim gibi bir saat içinde üç kere katlayacağım. Daha sonra pişirmeye alacağım. Hamurum gayet güzel mayalandı. üç kere katladım. Güzel bir hamur oldu. Şimdi şöyle undan alıyorum biraz. İpek gibi bir hamur oldu. Yumuşak. Şimdi biraz da şöyle üzerine un serpiyorum. İki tane ekmek yapacağım. Şöyle ortadan bölüyorum. Şöyle biraz açıyorum. İçe katlıyorum. Çok yapışan bir hamur.
Fırın torbasında pişireceğim. Fırın torbasına normalde un serpiyoruz ama buna serpmedim. Zaten unu var. İkinciyi yapıyorum. İkinciyi de aynı şekilde yapacağım. Önce şöyle bir katlayalım. Arasına biraz hava hapsedelim. Biraz açtım. Yine aynı şekilde katlıyorum. İkinci torbaya da yerleştiriyorum. Tepsiye yerleştireceğim. Poşetleri şeyini kapattım, havasını hava almasın diye katladım. Burada yarım saat bekleteceğim. Yarım saat sonra fırını yüz doksan derecede açacağım. Pişmesini bekleyeceğim. Landı. Şimdi şöyle hafif bir üzerini çizeceğim. Hemen fırına atacağım. Hemen torbayı bağlıyorum. Öbürünü de aynı şekilde yapacağım. Şu anda tepsiyi fırına gönderiyorum. yüz doksan derecede pişireceğim. Tam buğday ekmeklerim, somonlar çıktı. Çok da güzel pişmiş.
Dışarıdan, marketten, fırından arada bir kepek ekmek alıyorum ama pek hoşuma gitmiyor. Dedim evde bu şekilde yaparsam bu daha da lezzetli olur. Harika ekmekler. dört beş saat dinlenmesi gerekiyor. Dilimlediğim zaman görüşürüz. Dinlendi biraz ama çok yumuşak, çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi. O kadar güzel ekmek oldu ki. Harika. İçinde hiç hamurlaşma yok. Pamuk gibi. Harika bir ekmek. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.